Bir arkanı dön bakalım Murat. Nedir bu ceketin fiyatı?
kırk beş lira.
Bize fiyatlarını da söylersen.
Bu ürün yetmiş beş lira. Trench coat. Bu ürün sadece yetmiş beş lira. <laughs> Bu ürün de yarım trench coat diye geçiyor.
İyiymiş.
Bu da baklava dilimli mont. Bu ürün sadece yüz on lira.
Onun dirseklerinde de var değil mi? Şey, onları da bir gösterelim.
Yama var dirsekleri.
Hmm.
Şöyle bir. Şu ürün bizim farklı bir ürünümüz. Avcısı diye. Geçen sene iki yüz yirmi liraya sattığımız bir ürün. Bu sene sadece yüz yirmi lira. Şu ürün geçen sene iki yüz doksan liraydı. Bu sene sadece yüz yirmi lira. Hatta şöyle bir şey. Yeleğimiz şu anda yirmi lira. Geçen sene doksan lira. Şu ürün yine yirmi lira. Salaş bir kesim.
İşte eşofmanlar görüyorum. Onlara da bakalım. Muratçım şu eşofmanlardan da bakalım. Kaç tane? Oo, çok iyi bu. Nedir fiyatları bunların?
Sadece on lira. Evet.
Bunlar on T L mi?
Evet, on T L.
Süpermiş.
Şöyle farklı bir kesimimiz var.
Bunun fiyatı nedir?
Sadece kırk beş lira.
Teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim.
Şimdilik.